Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fon firmaları nasıl geçilir onları öğreteceğim. <clears throat> Şimdi bu videoyu izliyorsanız trading'e biraz giriş yapmış olmanız gerekiyor. Ee, yani hani herkes para kazanmak istiyor bu piyasada. Piyasa çok büyük bir hacime sahip zaten. O yüzden burada biraz e, risk almanız gerekiyor bazı şeylerde. Ya ben size iki, bir, iki yol sunmuş, sunmuştum daha önceki videoda. İsterseniz kendi e, kendi bakiyenizle işlem alabilirsiniz. İsterseniz fon firmalarıyla çalışabilirsiniz demiştim. Şimdi yani fon firmalarını geçmek kolay. Ama verdiği bazı kurallar sizin hani hesabı patlatmanıza sebep oluyor. Ya da disiplinli biri değilseniz hesap her türlü patlıyor. Şimdi benim kullandığım fon firması Alfa Capital. Bunun galiba Futures tarafı da var da ben Türkiye'de yaşadığım için kullanamıyorum. Bunlar e, diğer firmalara göre bence daha iyi. Hani haber işte kuralları olsun vesaire. Yani ben Alfa Capital'den çok fan aldım gerçekten. Burada mesela şimdi biz two step alıyoruz genelde. İsterseniz one step de alabilirsiniz. Bu şey aşamaları. Mesela üç adım aldınız. İşte birinci aşamada şu hedefe ulaştınız. İkinci aşamada şu şu. üç aşamada yani. Tek aşamalılar diğerlerine göre daha pahalı oluyor. İşte tek aşamada işte bir hedef veriyor sana. İşte bin dolar. bin dolar hedefe ulaştın mı? Yani yüzde onluk hedef oluyor yani. Mesela iki yüz binde yirmi bin dolar oluyor. Bu hedefe ulaştığında direkt sana hesabı veriyorlar. Ee, genelde ben two step alıyorum. Hatta bunu da şundan almıştım. İlk fonum şöyleydi galiba. Ama o zaman fiyat otuz beş kırk dolar falandı. Bir de indirim kullanıyordum. Çok güzel geliyordu. Bir süre ben bayağı bir fon aldım. Böyle üst üste. Tak, üst üste aldım aldım aldım. Patlattım aldım patlattım aldım. E bir süre sonra artık şey diyordum hani olmayacak galiba diyordum. Ama şey böyle patlatırken her zaman böyle ucu ucuna patlatıyordum yani. Hani böyle ulaşacağım hedefe ama şey oluyordu böyle ulaşmaya çok yakın kala bir anda şey oluyordum, patlıyordum. İşte değişik sebeplerden patladığım oluyordu işte.
Mesela pips mevzusu var. İşte neydi onun adı? Mesela işleme ben buradan giriyordum. O, o sıradaki piyasa açıklığından dolayı beni, beni burada gösteriyordu mesela. Aradaki makastan ben patlıyordum böyle. İşte o da yanlış saatlerde işleme girmekten oluyor. Bunları hep tecrübe ederek öğrendim. Yani siz de tecrübe ederek öğrenirsiniz ama direkt fon almanızı tavsiye etmiyorum. Önce bir ne olduğunu öğrenin. O yüzden demo demolardan başlayabilirsiniz. Şimdi burada diyelim ki iki step aldınız. Burada yüzde kaç e, stop loss'unuz olacağını seçiyorsunuz. Tabii ki burada en iyisi bu. Ama bunu arttırdığınızda hedef kar da artıyor. Ya bu yüzden yani yüzde altı da çok düşük. Çünkü bu hesabı geçtiğinizi düşünürseniz bence burada en iyi bunu alabilirsiniz yani. Hepsinde yüzde on mu? Bunda yüzde on. üç steplerde de yüzde sekiz. yüzde on, yüzde on almanız daha mantıklı bence. Çünkü e, bu şöyle tam ekran yapalım. Bu fon firmalarında mesela diyelim hedef yüzde on, hedefe ulaştın. Mesela yüzde beşlik günlük şeyi var. İşte bir günde yüzde beş düşebilirsin. Bu şurada yüzde dört. Ya bunlar belki çok küçük farklar olabilir ama gerçekten gerçekten ama gerçekten ileride çok işinize yarar. Yani yüzde üç nerede, yüzde beş nerede? Tabii şimdi burada sizin aldığınız işlem şeyi var ama burada daha çok işlem açabilirsiniz. Bu sistemi siz de oluşturacaksınız tabii ki. Ee, fiyatları bu şekilde şu an güncel olarak. Bunların bir de bunlar böyle siz şeye geçtikten sonra ee, ya bu yüzde on, bu beş bin. Siz bu işte funded, fun, funded olduk, olduktan sonra size şey veriyor. Bir sözleşme gönderiyor. Ona imza atıyorsunuz. Ondan sonra funded oluyorsunuz. Tabii bunlar ileriki seviyeler. Ee, bir fon firması bunu gösterebilirim. Aynı zamanda F T M O var. Zaten piyasada bunu bilmeyen yoktur hani. Şuna bakın. Trustpilot'tan beş yıldız almış. dört nokta bilmem kaç. Yani F T M O gerçekten işin zirvesi. Ama fiyatı diğerine göre çok daha. Mesela yüzde on. Ee, diğerinde kaç paraydı?
Mesela burada seksen dokuz dolar. Gerçi diğeri de aynıydı. Ee, size biraz şeylerden bahsedeyim. Diyelim ki F T M O'dan bunu aldınız. Ee, şimdi trading period bu hesabınızın aktif olduğu süre. Mesela bir kere fon aldığınızda işte futures tarafında aylık ödeme yapıyorsunuz. Bunda sonsuza kadar gidiyor. Yani sizin peşinizden koşan kimse yok. İstediğiniz sürede bitirebilirsiniz. İsterseniz bir ayda bitirin, isterseniz üç ayda. Bir aydan kısa bitirmeye çalışmayın. Yani deneyebilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. Minimum trading days işte belli bir size lot sayısı veriyor. Ya da kar oranı. Siz mesela o gün o kadar kar etmediyseniz ya da o lotu açmadıysanız siz o gün trade etmiş sayılmıyorsunuz. Bu dört gün olarak gösteriyor. Bazıları dört gün üst üste olması gerekiyor. Belki bu da dört gün üst üstedir. Yani emin değilim. Bunlar şey için hani tek günde işlem alıp böyle şansa bağlı hesap geçilmesin diye koyulan önlemler. Ama trader olduktan sonra, yani fonlandıktan sonra bu süreyi kaldırmışlar. Daily loss yüzde e, kaçtık bu? Aynen yüzde beş. Günlük yüzde beş, yani bir günde en fazla bu kadar zarar edebilirsiniz. Bunun bir dolar üstüne çıktığınız anda hesabı alıyorlar sizden. Bu sonsuza kadar böyle olacak yani. Hesap ne kadar kullanırsanız kullanın yüzde beş olarak kalacak. Maksimum loss da bin dolar. Yani yüzde beş maksimum loss yüzde on ama iki günde max hesabı patlatabilirsiniz. Yani eğer kurallara uyarsanız. Ama hesabınızı şuna göre yaparsanız kolay kolay patlatmazsınız. Hedef bin dolar. İki aşamalı olduğu için bin bin beş yüz dolar. on binden ya on bin dolar on bir bin beş yüz yapmak zor değil. Tabii ki işte teknikleri bilmeniz, sistemi bilmeniz gerekiyor. Şu an indirimdeymiş zaten. Fon firmaları bu şekilde. Şimdi diyelim ki bir fon firması aldınız. Fon firmasını işte geçmek istiyorsunuz ama bunu işte pataküte geçemezsiniz. Belirli bir sistem yapmanız lazım. Örneğin size yüzde beş veriyor ya şey fon firması. Diyor ki yüzde beş günlük loss. Siz bu yüzde beşi mesela ilk gün yüzde bir harcayarak, pardon, yüzde bir işte böyle böyle şöyle düşün işte.
Prodüksiyon. Şimdi bak, bunu rengini değiştireyim de bari anlaşılır olsun. Şimdi bu yüzde beşlik günlük loss'u bu şekilde de tamamını kullanabilirsiniz. Ya da mesela şuraya alalım. İşte yüzde iki yaptın. yüzde iki yaptın. Şöyle. Sonra yüzde bir yaptın. Böyle de yapabilirsiniz. Bu yüzde birler sizin işte stop loss'unuzu belirliyor. Yani on bin dolarlık bir hesapta yüzde biri yüz dolar yapıyor. Şöyle diyelim, hesap açtın. İşlem açtım, pardon, çok özür dilerim. Şu stop loss'un olduğu bölgeyi yüz dolara ayarlarsan bu kar da artık size kalmış. Hani bunu işte hedef ulaşılabilecek şekilde yaparsanız hani şuradan şuraya diyorsunuz belki. Kaç oldu mesela? üç. üç R R alıyorsunuz. Mesela böyle işlemler alırsanız çok güzel kar edersiniz. Yani hesabı da hızlı geçersiniz. Mesela patlasa bile yüzde bir kaybedeceğiniz için içiniz rahat olur. Ama sen stop loss'u koymadın diyelim. Stop loss yok. Şuradan işleme girdin. Şöyle. Hatta şöyle olsun. Şu işleme girdin. Hedefinde bilmiyorsun nereye kadar gideceğini. Şimdi sen hedef buraya gösterdin. Bu şöyle oldu diyelim. Hani şöyle gitti. Sen hedefin şurası olduğu için yukarısı. Bu buradan böyle indi. Hani senin hesabının burada patlamama gibi bir ihtimali yok. Bu burada da patlayabilir, burada da patlayabilir, burada da patlayabilir. Kaç lot girdiğine bağlı. Yani bunlar ufak detaylar. Fon almadan önce kendinize bir sistem oluşturun. Örneğin şöyle bir sistem ya da böyle bir. Ve işlem alırken şu Forex Factory'yi kullanarak mesela ben mesela burada Euro U S D açık değil mi? Burada haberleri görebilirim. Yakında gerçekleşecek haberleri görebilirim. Bu haberlere göre piyasa dalgalanıyor. Şimdi sen burada mesela kırmızı yok şu an. Kırmızı bir haber. Bu piyasayı çok çok ciddi şekilde sarsan haberler oluyor genelde. Aşağı veya yukarı fark etmiyor ama ciddi bir mum oluyor yani. Mesela şu on beş dakikaya alalım.
Örneğin şu şöyle bir mum oluyor haber saatinde. Bu yukarı da olabiliyor, aşağı da olabiliyor. Ciddi ciddi bir mesele ise. O yüzden haber saatlerinde fon firmanızda yani zaten çoğu izin vermiyor. İşleme girmeyin. Çünkü ne olacağı belli olmuyor. Biraz kumara giriyor bu. Yani haber haber açıklanana kadar nereye gideceği belli değil. Hani aşağı mı yukarı mı? Bunlar belli değil. Çok çizdim ya. Silemiyorum. Bunlar belli olmadığı için sizin yapacağınız kumara giriyor. Mesela bazen beklenti işte şu kadar diyor. O beklentiye göre diyorsunuz ki aa falan. Sonra tam tersi bir çıkıyor, herkes patlıyor böyle. Öyle bir piyasa olduğu için haber saatlerinde işlem almanızı önermiyorum. Ne yapabilirsiniz? İşte diyelim bir işlem aldınız, iki saat sonra haber var. Stop loss'unuzu ona göre koyun. Hani stop loss koymak zor bir şey değil. Stop loss koymadan da işleme girmek yasak zaten. Eğer stop loss koymadan işleme giriyorsan beni izleme kardeşim. Hani arayı açalım seninle. Bir daha da muhatap olmayalım. Şimdi sen buraya stop loss'u işte yüzde birlik, şurada yüzde bir göstermiştik mesela. İlk işlemde alacaksın yüzde bir. Yakında haber saati var. Şimdi sen burada bu stop loss koydum, haber başta böyle gider, sonra böyle gitse bile stop loss'un bölgesi burası olduğu için seni etkilemez. Böyle şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ondan sonracığıma işte haber saatlerinde işlem almak yasak. Not alayım. Çok büyük bu. Bir kural bu mesela. Şimdi size sıfırdan sistem oluşturuyoruz. Haber saatlerinde işlem almak yasak. Ondan sonra teknik bilgilere geliyor. Mesela mesela işte trende göre işlem alınacak. Trendin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız zaten onları öğreteceğim. Hani hiçbir şey bilmeden bunu izliyorsanız şu an çok erken bu videoyu izlemek için size. Trend, trendlere göre işlem alınacak. Yani mesela şu an buradaki trend ne? Mesela. Mesela şuradan şuraya bir iniş var değil mi?
Mesela sen bunu burada gördün. Dedin ki işte şuradan şuraya bir iniş var. Biraz daha inecek dedin. Şurada işleme girdin. Şöyle. Stop loss'unu nereye koydun? Çok da önemli değil. Şu işlemi yakaladın mı zaten sen fonunu geçersin. Trend şu oluyor. Kısa süreli veya uzun süreli e, alış ya da satış pozisyonu. Boğa veya ayı olarak geçiyor. Mesela yükselişte ise boğa oluyordu galiba. İnişte ise ayı. Çok kullanmadığım için hatırlamıyorum. Trend mesela şimdi sizin işte belli bir trading teknik analiz şeyiniz vardır. Örneğin I C T. I C T'nin belli başlı başlıkları var. En en popüleri mesela F V G. Fügne. Mesela F V G olmadan da işleme girmemek mesela. Yani bu bir örnek. Çok saçma bir örnek aslında, ben, ben kullanmıyorum. Ama bu da bir şey. Ya da işte başka teknikler biliyorsunuzdur işte. Onların işte bu diğer teknikler zaten sizin alım şeyinizi belirliyor. Hani ne kadar çok ihtimalle gerçekleşeceğini. Hiçbiri kesin değil ama birçok ibare kendini gösterdiğinde böyle gerçekleşme ihtimali o kadar artıyor. Bunlara dikkat ederek yaparsınız ve her gün işlem alma gibi bir alışkanlığınız olmasın. Yani bir ay boyunca bunu yayın yani. Aceleniz yoksa eğer, aceleniz de olmaması lazım. Çünkü psikoloji çok kötü bir şey. Aceleniz olduğunu görürseniz ben çok patlattım böyle. Mesela dediğim gibi işte yüzde dördü tamamlamışım. İşte şuradayım, tamam mı? Pardon, bu yanlış oldu. Şuradayım. Tam bu son işlemi almam gerekirken işte çok riskli bir işlem alıyorum diyelim. Gidiyorum mesela. Burada short girmemiz gerekirken işte şunu da kapatayım. Mesela diyorum ki bak mesela burada trend var. Mesela diyorum ki trend bu şekilde diyorum, ben işte buradaki likiditeyi aldı diyorum. Bundan sonra yukarı çıkacak. Böyle bir işlem alıyordum mesela. Şuradan diyelim long giriyordum. Stop loss koymuyordum. Bu buraya kadar iniyordu. Burada iniyordu. Benim zaten o günlük işte stop loss limitini aştığı için bütün kar mar hiçbir şey umurunda olmadan hesapları kapanıyordu.
O yüzden stop loss olmadan yapmayın. Hani şurada kaybedersin, buraya düşersin en fazla. Hadi buraya düştün. Gene elinde iki kalıyor. Ama sen burada stop loss koymadan yaptın mı dörde de gidiyor. Fırsat maliyeti denen bir şey var zaten. Bunlara dikkat ederek fonları geçmeme ihtimaliniz yok arkadaşlar. Ee, yani şu an ben fon kullanıyor muyum? Hayır. Fonlarım yok. Sertifikalar duruyor tabii ki, onlar ayrı bir anıları var hepsinin. Ama fon şu an bende yok. Ama yakın zamanda alırım belki. Şu an boşta olduğum için video çekmeye başladım böyle can sıkıntısından. Hepinizi seviyorum. Eğer sorunuz olursa bana yorumlarda ulaşabilirsiniz. Ondan sonra e, size Instagram hesabımı verebilirim. İşte pardon. Böyle miydi? Yok böyle. Instagram hesabım böyle. Bana buradan da ulaşabilirsiniz. Çok aktif kullandığım bir hesap değil zaten, Instagram'ı çok kullanmayın arkadaşlar. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Sizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.